Beyler cümleten selamünaleyküm. Battlefield 5'e kaldığımız yerden devam. Öl la. Adamı kaldıramadık. Yapacak bir şey yok lan. 3 kill'le başladık. Güzel oldu. Kaç şöyle kaç kaç kaç. Bura bayağı karıştı. Açık oynamam lazım. Bak hala sis atmaya çalışıyorlar. Uzun zamandır 5 videosu gelmiyordu. Artık geldi. Şöyle 4 kill. Elimden geldiğince atmaya çalışıyorum. Lan. Ölür müsün? Bak scope açmadan öldürmeye çalıştım, ölmedi. Üf. Şöyle biraz yatayım. 5 kill'le başladık. Ölmedi. Keşke sıkmasaydım. Tamam, başlıyoruz. Yapma be! Bak gittik C'de doğduk. E'yi kaptırmışlar hemen. İşte şuradan gidelim. Pink var anasını satayım ya. Şunu alır mı? Lan. Zınk! Bak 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 bak. Abi bu B bak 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 şuradan gidiyor. Mesafe uzak. İyi aldık. Bizim adam sandım da değilmiş. İleride bak nasıl bombalıyor ya. Bak nasıl bombalıyor. Bak burada bu ne lan? Bu ne lan? Çakal. Ya. At artık şunu, çıkart elinden. Ramazan'ın 8. günü olması lazım. Bayağı gerginim. Açlık bana yaramıyor. Ve gergin oluyorum. Yok. Ne oluyor lan? Gelen var.
Var mı başka? Varmış. Olmaz olur mu? Gel. Gel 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 gel. E'yi aldık. Var mı başka? Clear. E'yi aldık buradan şimdi. A'ya gidelim. Fazla konuşamıyorum. Dediğim gibi. Açlık çok kötü bir şey. <laughs> Açlığa dayanamıyorum fazla. Allah kahretmesin seni. Attığım mermiler nereye gitti? Yuh ya. Allah Allah. Yeter. Ya şunu patlatacaktım. Az önce de patlatamadım. Niye? Beyler geldim. Geldik de. Öf. Abi nere? Kaçacağıma şaşırdım anasını satayım. Çık şuradan. Ben çıkmıyor mu? Onu yedik. Hah.